Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Haftalık kapanışlarla güncel görünümleri konuşalım. Herkese keyifli hafta sonları diliyorum dostlar. Dolar mevduatlarında ciddi gerilemeler var. Ekonomiyi rahatlatmak için de yoğun çaba gösteren bir programımız var. Enteresan da bilgiler var, enteresan detaylar var. Onları da konuşalım. Kimler dolar aldı, kimler dolar sattı onları da konuşalım. Gram altını, doları, gümüşü ve bitcoin'i konuşalım. Genel piyasaları değerlendirelim. 2018'deki kur krizi ile bugünkü şartları şöyle bir enine boyuna inceleyip rakamları bir karşılaştırmak lazım diyorum. Türk bankalarının döviz risk haritaları incelendiğinde 2008 krizinden daha ılımlı bir hava olduğu görülüyor. Yani problem yok burada deniliyor. Lakin buraya eklenecek bir sürü madde var. Ekstra indikatörler var. Hepsini ayrı ayrı konuşmak, ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Sırtımızda pandemi yükü de var bu sene. Turizm sektörünün yediği darbe de var. Ve Mart'ın son haftasında dolarda ciddi şekilde yükselişler geldiğinde ciddi şekilde satışlar da geldi. Ve Mart'ın son haftasındaki verilere göre döviz mevduatlarında ciddi gerilemeler yaşandı. Enteresan olan şu ki bu kadar ciddi satışlara rağmen dolarda ciddi bir düşüş yok. Bakınız 6.7 milyar dolar gerçek kişilerde, 1.4 milyar dolar da tüzel kişilerde satış gerçekleşmiş. Halk ciddi oranda dolar satmış. Bana göre patlama indikatörüdür. Şimdi rakamsal olarak da baktığımızda Mayıs 2018'den beri bu kadar haftalık düzeyde sert satışlar yaşanmadı. Burayı da detaylıca konuşacağız. 2018'de ne oldu, nasıl oldu ve sonrasında neler yaşandı onları konuşalım. Buraya bir ekleme daha yapmak lazım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine göre aynı haftada brüt döviz rezervi 50.9 milyar dolar olarak gerçekleşti. Bir önceki hafta bu rakam 53.9 milyar dolardı. Yani 3 milyar dolarda burada bir azalma gerçekleşmiş Mart'ın son haftasında. Kabaca baktığımızda haftalık bazda 11 milyar dolarlık bir satış söz konusu olmuş. Teorik olarak diyelim, net rakam değil diyelim. Satanlar da alıcı kim derseniz de alıcı aynı hafta borsa düşüşünde borsadan çıkan, tahvil vesaire satan yabancı yatırımcı diyebiliriz. Şimdi bu pencereden baktığımızda doların hala 8.15 seviyelerinde olması güçlü bir duruşu olduğu anlamına gelir. Burada da tarih vererek şöyle bir göstereyim. 2018 Mayıs ayında dolar yükseldikten sonra insanlar sattığında akabinde ne olmuş derseniz akabinde bir ay sonra kur şoku yaşamışız. Nasıl olmuş bakalım.
2018'de tam olarak burada Mayıs'ın ilk haftasında çok büyük dolar satışları olmuş. Hane halkları dolar satmış, insanlar dolar satmış. Akabinde de ne olmuş? Şöyle yavaş yavaş grafiği çektiğimizde, baktığımızda akabinde de kur şoku yaşadığımızı görüyoruz. Bu benim şahsi incelemem ve gözüme takılan enteresan detaylardan biri. Zaten Nisan-Mayıs aylarına da özellikle dikkat çektiğimi hatırlarsınız. Bu dönemdeki 2021 Nisan-Mayıs ayından bahsediyorum. Bu detayları tekrar hatırlatmak istiyorum ve tekrar söylüyorum. Dolar ve altın ile borç almak bu dönemde risklidir. 15 Nisan'daki Merkez Bankası toplantısı çok önemli olacak. Ben faiz artırılmasını beklerim. Faiz artışı yapılmazsa da kurda yükselişin hızlanmasını beklerim. Merkez Bankası Başkanı değiştiğinden beri faizlerde genel olarak indirim bekleniyor. Hem global basında hem de globalden takip edenler hem de iç piyasadakiler yeni başkan ile birlikte faiz indirimi rotasına girilmesini bekliyor. Ama ben diyorum ki tam tersi faizin artırılması lazım. Faiz artırılmazsa dolar çok sert artacak diye düşünüyorum. Artırılırsa da kısa vadeli bir silkeleme olur, lokal bir hareket olur ve sonra gene yön yukarı olur diye düşünüyorum. Jeopolitik dertlerimiz de var. Jeopolitik dertlerimiz de elbette ısıtılıp ısıtılıp önümüze geliyor. Amerika ve Türkiye arasında son dönemde diplomatik temaslar da hız kazandı. Bu konuda özellikle son olarak Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Amerikan mevkidaşıyla bir telefon görüşmesi yaptığı bilgisi paylaşıldı ve gündemde S-400 vardı. S-400 hava savunma sistemleri başımıza illaki bela olacak. Amerika bir kez daha Türkiye S-400'leri elinde tutmamalı diye ısrarla uyarılarını yaptı. İlk fırsatta da buradan başımızı ağrıtmak isteyecekler. Onların elindeki koz bu. Jeopolitik riskler de maalesef ki belimizi büküyor. Bu arada vatandaşın kredi kullanımlarının da ciddi seviyede arttığını gördük. Faiz artışları sonrası 19-26 Mart döneminde ihtiyaç kredisi ortalama faizi %24,5 seviyelerine ulaşmasına rağmen kullandırılan ihtiyaç kredilerinde 2 milyar 933 milyon TL artış gerçekleşmiş. Konut ve taşıt kredileri de artmış. İnsanlar sürekli olarak daha büyük borçların altına giriyor. Gerçekten Allah sonumuzu hayretsin. Bu gidişat maalesef ki iyi değil. Doların mevcut alanında sağlam destek alanı 7.60-7.80 bandıdır. Bu banttan aşağıya sarkmasını beklemiyorum. Bu bandı da faiz koşullarında görürüz diye düşünüyorum. Eğer faiz gerçekleşirse yeniden son faiz artırımını tahmin etmiştik zaten. 100-150 dolar faiz artırımı bekliyorum demiştim. 200 baz puan gelmişti. Sürpriz yapıldı. Daha fazla artırıldı. Doların istikrarını sağlamak için Hazine Bakanı da efor sarf ediyor. Son dakika haberlerine göre Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan Avrupa Birliği üyesi ülkelerin büyükelçileriyle görüştü ve onlara bir sunum yaptı. Bakan Elvan, Türkiye'nin ekonomi reformlarını hayata geçirme konusunda nedenli kararlı olduğunu tüm muhataplarımızla paylaşacağız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 12 Mart'ta açıkladığı ekonomi reformları programına ilişkin bir sunum yaptı. Ekonomik reform paketinin içeriğinde elle tutulur bir şey olmadığını ben daha önce söylemiştim. Bunu daha önce konuştuk.
Gram altın tarafına baktığımızda gram altın artık atak alana girme vakti geldi diye düşünüyorum. Önemli direnç seviyesi etrafında dolaşıp duruyoruz. 500'ün üstüne attığımızı göreceksiniz. 600 TL seviyesi geldiğini göreceksiniz. Gram altında işte bu yüzden ben bu gönül rahatlığıyla 1-2 hafta önce 400 TL'den de ben gram altın alırım dedim. 420'den de alırım dedim. 430'dan da 50'den de alırdım dedim. Bunu söylerken bunun rahatlığıyla söylüyorum. Ben gram altına inanıyorum, güveniyorum ve trend yapısı güçlü olduğu için yükselişine devam edecektir diye düşünüyorum. Önümüzdeki 2 hafta sonra faiz toplantısı var ve yeni giriş kovalayanlar düşüşleri fırsat olarak değerlendirebilir. Olur da bir faiz kararı gelirse gram altında da elbette 20 TL gibi bir düşüş olabilir ama bu sadece alıcılar için fırsat olur ve sadece birkaç günlüğüne olur. Akabinde de fiyat geri döner, onu da belirtmek istiyorum. Ons altın bulunduğu düşen trendten yukarıya doğru kafasını kaldırdı. Burada bir kırılım var ve bu kırılım bizi gram altında daha kolay yükseliş hedeflerine götürecektir. Burada 1780 direnci üstünde yeniden alev ateş şekilde yükseliş hareketlerine başlayacaktır diye düşünüyorum. Trend yapısı çok olumlu görünüyor ve yukarı yönlü kırılım artık oluşmuş gibi görünüyor ons altında ve gümüşün ons kapısında da destek seviyesi güzel çalışmış. Destek seviyesinden yukarıya bir tepki almış ve şunu da belirtmek lazım ki ons altındaki kırılım şu anda ons gümüş tarafında yok. Ons gümüş tarafında da bu kırılım geldikten sonra emtiaların topyekün yükselişini izleyeceğiz, göreceğiz. Gümüşte TL kapısında, TL tarafında bulunduğu alanda benim ilk hedefim 7,5 TL seviyesiydi. Buradaki ikinci hedefim de 11 TL seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Ben bu seviyelere kadar gümüşleri elimde tutacağım. Tutmaya devam edeceğim. Platin tarafında TL bazında rekor seviyedeyiz. 315 direnci üstündeyiz. Platin çok güzel kazandırdı ve ben buradan platinden kar aldım. Şahsen bir miktarda elimde tutuyorum hala. Orta vadeli de tutacağım. Niye kar alıyorsun dediğinizde de yeni fırsatlar değerlendirmek için her zaman güzel kar ettiğiniz yerlerden biraz kar almanız lazım. Kar almazsan zaten yeni fırsatları değerlendirme imkanında olmaz. O yüzden her zaman söylüyorum, kar alanında anası ağlamaz. Ve platin bu direnç üstünde tutunursa yükselişine de devam edecektir diye düşünüyorum. Ayrıca onu da belirtmek istiyorum. Bu arada dijital donanım cüzdanı elimize ulaşmasında problemler, aksamalar var. Globalde çip sorunu var ve global kripto para tarafına bakalım. Bitcoin'de aşağı yukarı 15 gündür 59.600 dolar direnç seviyesini konuşuyoruz ve defalarca bu bölgeyi denedi. Bitcoin bu bölgeyi aşamadı. Bitcoin direnç seviyesini aşma gayretiyle meşgulken kısa vadeli fırsatları da elbette değerlendirmek lazım. Geçen gün burada Ethereum'u konuştuk. Uzun zamandır Ethereum'dan bahsetmiyordum ve geçen gün dedim ki Bitcoin'den bağımsız hareket edebilir. %20 gibi bir potansiyel var burada. Yükseliş vaat ediyor derken birkaç gün içinde %30'u verdi Ethereum. Daha küçük altcoin'ler, market kapasitesi çok küçük olan altcoin'ler %200 de yapabilir, %500 de yapabilir, %1000 de yapabilir ama market cap'i yüksek olan, güvenilir olan altcoin'lerde işlem yapmak daha güvenlidir. Daha az kazandırır ama o coin daha güvenli bir coin'dir. Aksi durumda, aksi düşüşlerde güvenli olan coin'ler daha az düşerken volatilitesi yüksek, sana %500, %1000 kazandıranlar Aynı hızda çakılır. Düşüş ihtimalleri gerçekleştiğinde. İnsanlar bunu düşüşler gelmeden anlamıyor. Düşüşler geldiğinde insanlar çok iyi anlayacak. Maalesef ki çok kötü anlayacak. Ethereum'la birlikte aynı dönemde aynı videoda Nano konuştuk, Zcash konuştuk, Kutum konuştuk. Onlar da kazandırdı, iyi kazandırdı. Kimi az kazandırdı, kimi çok kazandırdı. Kırılım kovalayan altcoin'lerden AVAX takip edebilirsiniz. Direnç üstünde 4 saatlik kapanış onu 43 dolar seviyesine taşıyacaktır. Burada kırılım sonrası değerlendiren biri için destek seviyesinin de 30.5 dolar olduğunu söyleyebiliriz. Nano da var. Nano'da 4.90 dolar seviyesinde konuştuk ve hareketlendi. Onda da direnç seviyesi 5.89 dolar. Şu anda bu bölgede ve 7 dolar seviyelerinin üstüne kadar hareket devam edebilir diye düşünüyorum. Hareket devam eder diye düşünüyorum. Kısa vadeli her türlü fırsatları kovalamak, değerlendirmek lazım. Portföyün küçük bir bölümü ile ben bu fırsatları şahsen sürekli olarak takip edip değerlendiriyorum. Kısa vadeli fırsatlardan ekmek çıkartıyorum. Büyük oynasam muhtemelen daha büyük kazanırım. Hatta çok kazanırım ama prensibimi esnetmem. Mesela stop koyduysam aa dönüyor galiba, dur satmayayım da az bekleyeyim demem. Stop koyduysam satar ve çıkarım. Kar alma limitimi belirlediysem satar çıkarım. Anlık doğaçlama yapanın sistemi yoktur. Sistemi olmayanın da uzun vadede kazanma şansı yoktur. Şimdi Bitcoin bu direnç üstünde kalıp kalmayacağını ben şahsen çok merak ediyorum. Bütün piyasa onun bu hareketine göbekten bağlı. Kısa vadeli fırsatları değerlendiriyoruz. Çok güzel ama Bitcoin'in yapacağı ani sert bir hareket toplanan bütün karları silip süpürür. O yüzden dikkatli, kademeli, parça parça gitmek en doğrusu. Kar toplamak, kar almak en doğrusu. Balıklama atlamamak da çok önemli. Çünkü biz kumarbaz değiliz. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.